Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Denizli Milletvekili Sayın Şeref Arpacı. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sanayicinin sıkıntılarını konuşarak araştırmak için karşınızdayım ve ülkenin en temel sorununun sözlerime başlamak istiyorum. Bu ülkenin sanayicisinin, esnafının, üreticinin, çiftçinin problemlerin temelinde yaptığınız hukuksuzluklar ve haksızlıklar vardır. Parasal olmayan sorunları parasal tedbirlerle çözemezsiniz. Mehmet Şimşek gitse, Keynes gelse faydası yok. Ekrem İmamoğlu ve tüm siyasiler tutuksuz yargılanmadığı sürece iş adamları, sanatçılar, gazeteciler, öğrenciler, yani toplumun her kesiminin ifade özgürlüğünü sağlamadığınız sürece, yargıyı bir sopa gibi kullandığınız sürece toplumun hiçbir kesiminin sorununu çözemezsiniz. Pazartesi gününden beri Yeni Şafak gazetesinin manşetini konuşuyoruz. Neymiş? Ekonomide rasyonel çöküş varmış, faiz artmış, üretim düşmüş, sanayi durmuş. Bir yandan Yeni Şafak gazetesi, bir yandan Nihat Zeybekçi ekonomi politikalarını eleştiren söylemlerde bulunuyorlar. Açık açık ifade edeyim. Koyun can, kasap et derdinde arkadaşlar. Bugüne kadar neredelermiş acaba? Sakın aldanmayın. Bu paylaşımları sanayiciyi, üreticiyi düşündükleri için yapmıyorlar. Amaçları Haziran ayında beklenen kabine değişikliği için pozisyon kapmak. Başka da bir dertlerinin olmadığını düşünüyorum. Gelelim sanayicinin dertlerine ve ihtiyaçlarına. İlk önce içinde bulunduğumuz durumu bir analiz edelim. En büyük üç problem: finansmana erişim, düşük kur politikası ve maliyet enflasyonu. İki sene önce yine bir araştırma önerisi vermiş ve bugünlere geleceğimizi o gün söylemiştim. Yatırım, istihdam, ihracat ve üretim diye çıktığınız yolda yaptığınız yanlışlar sebebiyle içinde bulunduğumuz yangını söndürmek için faiz artışı yeterli değil, yapısal reformlar lazım demiştik. Bakın son dört ayda kapanan şirket sayısı sekiz binin üzerinde. Kapanan şirketlerde yüzde otuz üçlük bir artış var. Yeni açılan şirketlerde ise yüzde dokuz bir düşüş var. Makas yüzde kırk iki. Yatırım eğilimine bakıyorsunuz. Teşvik belgesi talepleri düşüyor, yatırım yok. Üretimin göstergesi, göstergesi P M I endeksi yüzde kırklarda, yüzde ellinin ellinin altı felakettir. Biz iki senedir kırk ile kırk beş arası gidip geliyoruz. İstihdam sanayiden hizmet sektörüne kaymış, sanayinin ekonomide içindeki payı yüzde yirminin altına düşmüş.
Sanayi yoksa arkadaşlar savunma yok, üretim yok, ihracat yok, döviz yok, döviz. Satılık ya da kiralık fabrika sayısında büyük artış var. Şu an iki bin yedi yüz doksan satılık fabrika var. Bunlar da yeni yapılan binalar değil. Konkordato ve iflas erteleme taleplerinde büyük artış var. iki bin yirmi dörtte toplam rakam bin yedi yüz yirmi üç iken iki bin yirmi beş ilk dört ayda rakam yedi yüz seksen iki oldu bile. Şirket karlılıkları düşüyor, şirketler zarar ediyor. Borsadaki beş yüz elli iki şirketin iki yüz seksen ikisi zarar açıkladı. İhracat rakamları da sizi yanıltmasın. Bugün sanayici pazar ve müşteri kaybetmemek için ihracat yapıyor. Bu sürdürülebilir değil. Kaçan balık büyük oluyor, giden bir daha geri gelmiyor. İthalata bağımlı bir ülkeyiz. Ülkenin döviz fiyatı yanlış ise her şeyin fiyatı yanlıştır dedik. Bakın ayakkabı sanayicileri ne diyor? Sektör ucuz ithalata teslim oldu. Mısır'dan ayakkabı ithalatı tam bin dört yüz kat arttı. Mehmet Şimşek'e de atıfta bulunuyor. Diyor ki vergi memuru gönderecek sanayici kalmayacak çok yakında. Sanayici diyor ki sebebi olmadığımız bu krizden artık tek başına çıkmamız mümkün değil. Devlet desteği artık bir tercih değil, zorunluluktur. Tekstilde uzak doğulu rakiplerimizden yüzde altmış, Kuzey Afrikalı rakiplerimizden yüzde kırk beş pahalıyız. Resmi enflasyon rakamları baz alındığında dahi dolar bazında yüzde otuz ek maliyetlerimiz var. Bu fark verimlilik, inovasyon ve markalaşma yatırımları ile telafi edilemeyecek boyutta. Mevcut, mevcut ekonomi politikası sadece kuru baskılayarak enflasyonu kontrol etme, kontrol altına almaya yönelik. Peki geçen sene döviz sadece yüzde on altı artarken enflasyonun yüzde kırk dört olmasını nasıl açıklayacaksınız? Doların on sekizden on dokuza yolculuğu, yani yüzde beş artışı tam
Tamamlayın lütfen, buyurun.
Tam, tam on ay sürmüşken enflasyonun yüzde seksen beş olmasını nasıl açıklayacaksınız? Döviz günah keçisi olmuş, carry trade'çilere gün doğmuş, bu uğurda ihracatçı bozuk para gibi harcanmış, ithalatçıları da zengin etmişsiniz. Peki sanayici ne istiyor? Kur dönüşüm desteği en az yüzde on olmalıdır diyorlar. Reskont kredileri politika faizinin yarısı olmalı ve faiz dönem sonu tahsil edilmelidir, peşin değil. İstihdam desteği ölçek gözetmeksizin sektördeki tüm firmalara verilmeli. Bu sayede tedarik zincirinde fason üretim yapan KOBİ'lerin iş alabilmeleri sağlanmalıdır. Değerli milletvekilleri, unutmayın ki adaletin olmadığı yerde ekonomide, üretimde, güven de olmaz. Sanayicinin sesi duyulmalı, haksızlıklar son bulmalıdır. Hukukun üstünlüğü tesis edilmeden kalkınma asla mümkün değildir. Ama en önemli